Yani aslında mevsim itibariyle artmasını beklediğimiz her dönemde oluyor ama bu dönem daha yoğun bir şey var. Birkaç etkenin bir arada olması ve insanları hastalandırması önemli. İşte yeni varyant Covid'de, influenza, grip dediğimiz ya da respiratuar sinsityal virüs dediğimiz RSV. Bunlar üçü bir arada şu anda ve insanları yoğun bir şekilde hastalandırıyorlar. Bir de mesela geçmişten daha yoğun olması, pandemi döneminde genel bireysel kişisel önlemler alıyorduk. Çünkü hani bakanlık ya da yönetenler o dönemde de çok önlem almadılar. Aslında kişilere bıraktılar bu önlemi. Bildiğiniz gibi o dönemde çok açıklama yapmıştık. Bu dönemde de bir merkezi açıdan bir önlem gözükmüyor. Sadece öneriler var. Eğer şey bizi korumuyorsa hükümet bizim kendimizi korumamız lazım. Özellikle de kronik hastalığı olanların çok dikkat etmesi, bizim de onları daha çok korumamız lazım. Kalabalık ortamlarda, kapalı mekanlarda, toplu taşıma araçlarında özellikle de şikayeti olan, hani onu özellikle diyorum yoksa bütün vatandaşlarımız için geçerli. Üst solunum yolu şikayeti olanların mutlaka maske takması gerekiyor. Yani öksürüğü, hapşırığı, gıcıklanması, o tür şikayeti olanların. Pandemi devam ediyor aslında. De, yani sonuçta kişiye özel de tedavi. Önemli olan bu. Sonuç virüslerde mücadele ediyorlar ve bizden daha güçlüler. Bu nedenle de bir sene önce 3 günde geçiyordu. Şimdi işte bir hafta 10 gün sürüyor. Hatta öksürük daha uzun sürüyor diyebiliriz. Kişilere göre de değişkenlik gösteriyor ama hastalık etkenleri de kendini geliştiriyor. Böyle söyleyeyim hani şey açısından. Bu nedenle dikkat, yani hani pandemi dönemindeki bireysel önlemler, dediğim gibi hükümet herhangi bir önlem almıyor. Öyle bir şey gözükmüyor şu anda. Bireysel önlemlere devam etmemiz lazım. Biliyoruz ki maske yorgunu oldu insanlar. Çok maske artık takma konusunda şey değiller, istekli değiller. Zaten yeni varyanta yönelik Türkiye'de bir şey yok, bir aşı yok. O yüzden kendimizi hani hijyen, maske ve mesafe üçlüsünü devam ettirmemiz gerekiyor.
Kronik hastalığı olanlar, şeker gibi, kalp gibi, koah gibi, astım gibi daha dikkatli olması, mümkün olduğunca kalabalık ortamlardan uzak kalması gerekiyor. Bu önemli. Şu anda aciller ve yoğun bakımlar oldukça dolu. Yoğun bakımların doluluğunun bir gerekçesi de aslında palyatif dediğimiz bakıma ihtiyacı olanların da yoğun bakımlarda yoğunluğunun olması. Buna ilişkin belki hem nitelikli yoğun bakım yatakları, palyatif bakım yataklarının bir şekilde bir dengeye oturtulması gerekiyor ama şu anda herkes aynı yatakları işgal ediyor maalesef. Doğal olmadığı için. Bunun da sonuçta tabii çocuklar açısından kolay değil. Yani kısıtlı yaşam daha zor adapte olur çocuklar doğal olarak. Onların da aynı şekilde yani bir kere servis araçlarında mümkünse maskeli olmaları, okulların, sınıfların daha sık havalanmasını yapılması gerekiyor. Hijyen konusunda da bu hem ailenin hem okulun bu eğitimi devam ettirmesi ve bunu temin etmesi gerekiyor. Hani hijyeni devam ettirmesi derken birçok okulda biliyoruz ki temizlik görevlisi yok. Yani hani o yüzden hani devam, hijyen önemli, temizlik önemli diyoruz ama okullarımızın durumu bu önlemlere çok uygun değil. Çok uygun değil. Eğitim ayrılan bütçe gibi bir sürü şeyi. Ailelerin bunu temin etmesi isteniyor. Bunu da hepimiz biliyoruz. Daha önceki dönemlerde de genelde toplumu ilgilendiren hastalıklarda ya da diğer faktör, toplumun doğru bilgilendirilmesi, şeffaf bilgilendirilmesi önemli. Yani bugün herhangi bir kamu spotu bakanlık tarafından hazırlanan artık yok. Yani ülkemizde bir solunum yolu enfeksiyon fazlalığı var ya da herhangi başka şeyler için de geçerli olabilir. Buna ilişkin bir bilgilendirme yok. Yani tamamen kişileri kendi başına bırakmış kişisel önlem. Kişisel önlem ama merkezi düzeyde de bu önlemleri, kişilerin bu önlemlere uyması için atılması gereken adımları bakanlığın atması lazım. Örneğin yeniden maskeyi hatırlatıp belki maskenin genel dağıtımına geçmesi gerekiyor. Yoğun çalışılan iş kolları, yoğun kapalı ortamlarda ya da uzun süreli şey kullanan, toplu taşıma aracı kullanan kişilere ilişkin bir tedbirin olması lazım. Çalışma saatlerinin kısaltılması, işte araların daha sık yapılması, dinlenme aralar ve havalandırmanın gibi. Bunlar tabii ki bireysel önlemler değil, kişilerin çalıştığı kurumların alması gereken önlemler. Merkezi yapının buna ilişkin bir talimatın da olması lazım ama şu anda herhangi bir şey varmış gibi, bir yoğunluk varmış gibi davranılmıyor maalesef.
Yani her taraftan alarm veriliyor. Türkiye'nin dört bir yanında. Özellikle İstanbul daha yoğun. Onun da belki açıklama yaptılar biliyorsunuz. Ama Türkiye'nin dört bir yanından şu anda yoğun bakımlar, acil servisler alarm veriyor ki en son biliyorsunuz şey de açıklandı. 150 milyonun üstünde acil başvurusu var Türkiye'de bir yılda. Salgın olduğu dönemlerde grip aşılarının, bu önemli biliyoruz işte onlar belli 65 yaş üstü kronik hastalığı olanlarda ücretsiz ama toplumda ihtiyacı olan yaygın aşılama yapmak için bunu genişletmek gerekiyor. Yani mümkünse bütün toplumun aşılanmasına yönelik bir planın olması, buna ilişkin bir tutumun olması gerekiyor. Ama sınırlı, kısıtlı, birçoğu insan kronik hastalığı olmasına rağmen bir kısmının mesela girdiği zaman aşının ücretsiz olmadığı çıkıyor. E-Devlet'ten baktığı zaman e-Nabız'a girdiğini. Bu aşılanması gereken kişileri mümkün olan en geniş elimizdeki aşı düzeyi, tabii kendimiz aşıya üretemediğimiz için bağımlıyız. Böyle de bir sıkıntı var zaten. Onu en geniş düzeye çıkarmak gerekiyor. Çok şu anda kısıtlı. Kısıtlı olan da ulaşması da çok kolay değil. Yani şey yok. Ben hani şunu söyleyeyim. Hem yoğun bakım, hem görüşmeler, hem ziyaretlerde bir yoğunluk var. Sayısal bilgi çok doğru olmayabilir. Onun için hani Sağlık Bakanlığı'nın ya da hastanelerin rakamsal veri vermesi daha doğru. Mesela aile sağlığı merkezleri de, sadece yoğun bakımları söylemeyeyim. Ziyaret ettiğim aile sağlığı merkezleri var. Hekim arkadaşlarla da görüşme yapma ama mümkün olmadı. Çünkü hasta yoğunluğundan ancak böyle bir merhaba deyip şey yapabildik, çıkabildik. Onu gördüm örneğin. Yani o yoğunluğu hem Keçiören hem Çankaya ilçe ayırt etmeden hem Mamak bir yoğunluk var. Bu çok görülüyor ve konuştuğum arkadaşlar gelen hastaların, başvuran hastaların %70'ine yakının üst solunum yolu enfeksiyonu olduğunu, buna yönelik daha çok bir mesai harcadıklarını ifade ediyorlar.